Selamünaleyküm. İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenin arkadaşlar öncelikle. Yeni gelenler için de kanalımıza abone olmasını istiyorum. Bu sistemi oynamaya devam edin arkadaşlar. Güzel bir sistem. Yani bazen bir iki tane maç gidiyor, oluyor bazen de. Yani hepsini bilmesek de bile 10 maç versek bile bazen bir tane iki tane gidebiliyor. Bunlar da inşallah en aza düşürmeye çalışacağız. Biliyorsunuz dünkü maçlarımız Dinamo Zagreb Hajduk'tu. İlk yarı 2-1 bitmişti. Atalanta 3-2 bitmiş maç sonucu. İlk yarı 2-1'di tahmin ediyorum. Genk son dakikada atarak ilk yarının 45. dakikasında atarak 1-0'da geçmişti. Yani yatan maçımızdan birisi Virvi Kotjik, yani en çok gol yiyen, gol atan takımların ikisinden biri. Yani nasıl olmalı? Ben de şaşırdım yani buna. Venlo 4-1, ilk yarı 2-0 bitti. Bir de Wolfsberg 0, Linz 3, ilk yarı 0-0 biten maçımızın birisi. İkinci yarıda 3 tane gol atıyor. İnanılmaz bir maç. Diğer karşılaşmamızda Manchester United 1, Sheffield United 2. Günün bombası arkadaşlar. Patlayan maç. Yani Sheffield United kimde Manchester United yeniyor. Arkadaşlar oranı 1.15'ti. Ne gerek var ya? 1.15'lik maça ne gerek var oynayacağız ki? Bakın maç ilk yarı Sheffield United'ın 1-0 galibiyetiyle tamamlanmıştı. Biz 1.20'lik ilk yarı 0-5 gol üstü verdik. Bu maçı kazandık arkadaşlar. Bence gerek yok diyorum sonuç oynamaya, galibiyet oynamaya. Bu sistem bizim için daha iyidir. Biz şimdi Cuma karşılaşmalarına geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün için sizlere maç vermemiştik. İlk karşılaşmamız Galatasaray, Gaziantepspor Galatasaray karşılaşması. Gaziantepspor'la ikisi de biliyorsunuz, ikisi de çok gol atıp çok gol yiyen takım. Antep son iki maçta bir puanla yitirmiş. Galatasaray son iki maçta kazanmış. Çekişmeli bir maç olacağını düşünüyorum. Bu maçta ilk yarıda gol çıkacaktır diye düşünüyorum. 41 gol atıp 17 gol yiyen Galatasaray. Gaziantepspor 34 atıp 24 gol yemiş. Ben bu maçta bu maçın gollü geçeceğini düşünüyorum ve ilk yarı 0-5 gol üstü olacağını düşünüyorum. 1.67 Galatasaray'a çıkmış. Alt üstüne 1.48 çıkmış. Gol olmazsa 5.50 çıkmış. Sınır bir sistem. 2-3 gola 1.75 oran çıkmış arkadaşlar. Yani 0.5 gol üstte de 1.25 oran çıkmış. Bence güzel bir şey bence. Oran. İkinci karşılaşmamız Dinamo Dresden 1860 Mini.
Yani Dinamo Dresden lider takımı geçen hafta da yenilmiş Münih'te. Bayern Münih amatör de geçen hafta berabere kalmış. Yani puan durumundan bakarsak 34 atıp 20 gol yiyen bir Dinamo Dresden var. Bayern Münih'te 26 atıp 26 gol yemiş. Yani güzel bu maç. Bence bu maçta da gol çıkacaktır diye düşünüyorum. Buradan bakarsak altına üstüne 1.50 çıkmış üstte. Gola bakarsak 4.75 arkadaşlar. Sistemimize uymuyor ama ben demiştim size. Ben bazen böyle birkaç tane maç seçip sizlere veriyorum. Yani bol gollü maçlar için olduğu için veriyorum bunlardan. Ben bu maçtan gol bekliyorum. Ama diyorum size yani illa oynayacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar. Hoşunuza gidenler oynayın diye söylüyorum her zaman için. İkinci karşılaşmamız buydu. Üçüncü karşılaşmamız Lommel United Deinze. Bu da Belçika 2. Lig arkadaşlar. Bu ligde biliyorsunuz gol olmaz sistemi yok. 30 atıp 25 gol yiyen bir Lommel. Deinze de 22 atıp 25 gol yemiş. Yani 16 maçta yaklaşık 47 gol oluyor. Öbürü de 55 gol oluyor. 16 maçta bu maçta 0.5 gol üstü çıkacağını düşünüyorum. Altına üstüne bakarsak 1.45 çıkmış. 1.20'de 0.5 gol üstüne çıkmış arkadaşlar. Bunda gol olmaz yok arkadaşlar bu maç bunda. Grasshoppers Aarau karşılaşması. Bunların geçen hafta Grasshoppers 3 haftadan beri galip geliyor ve Aarau 3 haftadan beri de mağlup geliyor. Bu karşılaşma bence gola açık bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Aarau bayağı büyükleneceğini düşünüyorum bu maçta. Deplasman takımını birazcık geride kalmış ama 5 puan fazla bir puan değil. Yani 32 artı 27 gol yemiş. İyi bir takım yani Aarau. Bu maç ben karşılıklı gol olarak geçeceğini düşünüyorum bu maçın. Üstü olacağını düşünüyorum. 0.5 gol üstünden 1.20 oran çıkmış arkadaşlar. Gol olmaza 4.75 çıkmış. Yani dediğim gibi bu maçları sizler için seçiyorum. Sistemimiz uymasa bile. Stuttgart Mainz karşılaşması. Puan durumundan bakıyoruz şimdi. Stuttgart gerilerde 10. sırada. 33 atıp 29 gol yemiş. Bayağı atıp bayağı yemiş çünkü. Mainz de en son sıralarda 18 atıp 38 gol yemiş. En çok gol yiyen takımlardan ikinci sırasında yer alıyor. 1.55 ev sahibine çıkmış. Altına üstüne bakıyoruz. 1.35 çıkmış. Gol olmaza 17 oran çıkmış. 1.85 2-3 gola çıkmış arkadaşlar. Sistem bize güzel bir şey, güzel bir uyan maç ve ilk yarı 0.5 gol üstüne 1.20 oran çıkmış. Bu karşılaşma da güzel bence.
Antwerp Waasland Beveren karşılaşması. Bu karşılaşmayı biliyorsunuz. Antwerp biraz gerilerde kalmış ama 40 puanda, 51 puanda Grup Brugge tabii ki Antwerp Şampiyonlar Ligi için oynayacaktır. Avrupa için oynayacaktır diye düşünüyorum. Ben bu ev sahibine 1.25 vermiş. Üstüne 1.35 vermiş. Gol olmaza 15 oran vermiş. 1.80'de 2-3 gola vermiş arkadaşlar. Lyon Bordeaux karşılaşması. Ben bu karşılaşmayı da beyaz bayağı bir gollü geçeceğini düşünüyorum. İnşallah da olur. Lyon tabii ki şampiyonluğu oynuyor. 43 atmış. 43 puanı var. 45 puan da Paris Saint Germain. Yani yaklaşık Paris Saint Germain kadar gol atmış bir takım. Ben Lyon maçlarını da seyrediyorum. Güzel top oynuyorlar. Altına üstüne ne vermiş? 1.45 vermiş. Bordeaux da gola dönük takım, iyi oynuyor. Gol olmaza 5.50 vermiş. 1.80'de 2-3 gola vermiş. Sistemimize uyuyor arkadaşlar. Son olarak De Graafschap Top Oss karşılaşması. Aynı sistem burada da var. Son 3 karşılaşmasını yenen Graafschap, son 3 karşılaşmasını yenen Top Oss. Şimdi buna bakacağız arkadaşlar. De Graafschap 44 puanda, liderler arasında 6 puan var. Bu maça yüklenecektir diye düşünüyorum. 30 gol yemiş, 45 atmış arkadaş. Yani 75 gol yapıyor 21 maçta. Güzel bir şey. Yani bizim için bize güzel uyuyor çünkü 30 tane de gol yemiş. Bize gol yemesi, atması bizim için önemli bir şey. Top Oss'a bakacağız. 18 atıp 31 gol yiyen bir takım var. 31 yemiş yani iyi yani ben buradan ilk yerden gol çıkacağını düşünüyorum. Ve 1.20 ev sahibine çıkmış. Çok tehlikeli bir oran. En gıcık aldığım oran. Altına üstüne 1.40 çıkmış. Bize gerekecek olan ilk yarı 0.5 gol üstü 1.20. Bize gereken bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 karşılaşmamız sizler için bunlar. Bu maçları verdim arkadaşlar, sizin için ayarladım. İşlerinden seçin arkadaşlar. İsteyen hepsini oynar. İsteyen 3 tane, isteyen 2 tane, isteyen 5 tane. Ama içinizde en hoşunuza gidenleri seçin, oynayın diyorum. Ben bunları sizler için araştırdım, buluyorum. İnşallah istiyorum ki hepsi gelsin ve hepiniz, herkes kazansın diyorum. Zaten kazanan arkadaşlar da görüyoruz. Bize yazıyorlar. Seviniyoruz hepsine. Tebrik ediyoruz kazandıklarından dolayı. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.